Diyoruz ve sıradaki haberimizle devam ediyoruz. Marmaris Kaymakamı Ertuğ Şevket Aksoy, Çay Televizyonu Muğla temsilcimiz Yaşar Köktürk'e özel açıklamalarda bulundu. Kaymakam Aksoy, Karadeniz ve Ege arasında bir köprü oluştuğuna dikkat çekti. Pandemi döneminde sekteye uğrayan turizm sektörü de kaymakamın gündemindeydi.
Ben de Çay TV'nin bu ziyaretinden ötürü son derece memnun olduğumu ifade etmek isterim. Zira Marmaris'imizde, Muğla'mızda ve özelde Marmaris'imizde çok sayıda Karadenizli vatandaşımız yaşıyor. Gerek Doğu Karadeniz'den gerek Batı Karadeniz'den ve Karadenizli vatandaşlarımızın burada ticaret hayatında, sosyal hayatta, siyasal hayatta önemli başarıları var. Kendileri ilçemizin ekonomisine önemli katkılarda bulunuyorlar. İlçemizin sosyal yaşamına önemli katkıda bulunuyorlar. Dolayısıyla bu çerçevede Çay TV'de buradaki Karadenizlerle güzel Karadeniz'imiz arasında esasen böylelikle bir köprü de oluşturmuş oluyor.
Karadeniz'den Ege'ye uzanan Kardeşlik Köprüsü'nü Marmaris Kaymakamı Ertuğ Şevket Aksoy bu sözlerle ifade etti. Kaymakam Aksoy, Çay Televizyonu Haber'e özel açıklamalarda bulundu. Aksoy, pandemi dönemindeki turizm sektörünü değerlendirdi.
Fakat son zamanlarda özellikle virüsün mutasyona uğraması, bütün dünyada olduğu gibi ilimizde de ilçemizde de bir artış eğilimine girmesi tabii ki bizi tedbirlerde, virüsle olan mücadelede daha dikkatli olmaya, daha kararlı olmaya yöneltti. Marmaris'te gerçekten özellikle meslek kuruluşlarımız bu mücadelemize hem pandemi kurallarının vatandaşlarımıza, işletmelere anlatılması, bu konudaki farkındalığın arttırılması ve kendilerine bu süreçte teknik bilgiler verilmesi, mücadeleye ilişkin teknik bilgiler verilmesi yolunda önemli görevleri yerine getiriyorlar.
Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'nin zor bir süreçten geçtiğine dikkat çeken Kaymakam Ertuğ Şevket Aksoy, herkesin üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmesi gerektiğini söyledi.
Pandemiyle mücadelenin lehine ve virüsün aleyhine bir seçim yapmamız lazım. Alışkanlıklarımızdan bir süreliğine de olsa vazgeçmemiz lazım. Çünkü kurallara uymamamız bir kısır döngüyü yaratıyor. Bir taraftan kurallara uymayınca vakalar artıyor. Dolayısıyla pandeminin olumsuz etkileri artıyor. Başta can kaybı olmak üzere, hastalıklar olmak üzere ve sonra da ekonomik alandaki olumsuz etkileri artıyor. Biz kurallara uymama eğilimini devam ettirirsek bu böyle bir sarmal şeklinde, bir çığ şeklinde büyüyerek gider, gidebilir.
Dolayısıyla kurallara mutlaka herkesin ayrı ayrı uymasını gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi niyetimiz, kararımız, amacımız halkımızın önce sağlığı, kamu sağlığı, sonra da bu virüsün ekonomi üzerindeki olumsuz etkilerini ortadan kaldırmak için gerekli çalışmaları yürütmek.
Trabzon'da yeni otogar yeniden ihaleye çıkacak. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu süreçle ilgili bilgi verdi.
Trabzon'da yapılan yeni otogar için yeniden ihale yapılacak. Yeni otogarın yapımıyla alakalı bilgiler veren Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu, yeniden ihale yapılacağını ve 6 ay bir gecikme yaşanacağını belirtti.
Orada bizim kaybımız yaklaşık 6 ay. Onun ötesinde bize verdiği bir zarar yoktur. Çünkü iş yeni başladığı için çok az bir imalat vardır. Onun bizim diğer işimizi etkileyecek bir tarafı da yoktur.
Başkan Zorluoğlu bugün gelinen noktada yeni ihalenin yapımı için çalışmalarında başladığını kaydetti.
Tekrar ihale sürecini başlatıyoruz. Arkadaşlarımız şu anda tekrar bu projeyi revize ediyorlar doğal olarak. Güncelliyorlar daha doğrusu. Maliyetini vesairesini güncelliyorlar. Yoksa şeklinde, şemalinde bir değişiklik yok. Maliyetini güncelliyorlar. O süreç süratle tamamlanıyor. Bir taraftan fesih işlemi gerçekleştirildi. O süreç tamamlanıyor. En kısa zamanda tekrar Kamu İhale Kanunu çerçevesinde ihalesini gerçekleştirerek inşallah orayı bir 6 aylık gecikmeyle vatandaşımızın hizmetine sunacağız. Bundan geri adım atmak söz konusu değildir.
Sarıyer Belediyesi 2017 yılında açtığı belediye hizmet binasıyla bir ilke imza attı. 93 bin metrekare büyüklüğündeki hizmet binası 2020 yılında en prestijli ödül olan BREEAM sertifikasını aldı. İlk yeşil ve engelsiz kamu binası olarak literatürdeki yerini alan binanın açılışının 4. yılında Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç sertifikanın tanıtımını yaptı.
Yeşil ve engelsiz erişim özelliklerine sahip olan Sarıyer Belediyesi Hizmet Binası 2020 yılında BREEAM sertifikasıyla taçlandı. Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç sertifika tanıtım töreninde konuştu. Başkan Genç, halka inandık, halkla yürüdük dedi.
Halkına inanan, halkıyla birlikte olan, sokakta yürüyen, onlarla kucaklaşabilen, onlarla birlikte ağlayabilen, dertlerini dert edinen yerel yöneticiler, yerel yönetimler önlerine ne zorluk çıkarsa hepsini yerle bir eder yürürler. Ve bizler de öyle olduk. Bu bina tariflenerek bitirilmez. Mesleğimde 40. yılım. Daha fazla hatta.
Çok önemli projeler yaptım. Sorumluluğunu aldım. Yürüttüm, yöneticiliğini yaptım. Uluslararası projelerde bulundum. Ama bu proje, bu bina yaşamında farklı bir noktada. Şunu ne olur en arkadaki arkadaşım da buraya gelebilmiş, gelemeyen arkadaşlarım da şunu bilmesini istiyorum. Yürüdüğüm her koridorunda yürürken gururla yürüyorum.
Türkiye'nin yeşil bina özelliğinde olan en büyük binası kabul edilen Sarıyer Belediyesi Hizmet Binası enerjisinin %10'unu kendi karşılıyor. Binadaki su güneş enerjisiyle ısıtılıyor. Yağmur suları 800 bin litrelik kapasiteye sahip depolarda toplanıp arıtılıyor. Kanalizasyona doğrudan gitmesi gereken su dışındaki lavabo suları toplanıp arıtılarak rezervuara tekrardan veriliyor. Bina 800 araçlık otopark kapasitesi ve toplu taşımaya yakınlığıyla vatandaşın da ulaşım sorununa çare oluyor.
Pasta herhalde dünyada ilk kez yapıldı.
Çünkü bina ilk kez. Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi de Rize'nin Hemşin ilçesine gidelim. Yolu olmayan mahallede yaşlılar sırtlarda taşınıyor sevgili seyirciler. Herkes yol istiyor ama kimse arazisinden yer vermiyor. Yaşlılar kimsenin sırtına yük olmamak için mahallelerine yol istiyor.
2021 yılında bu görüntüler düşündürüyor.
Heh. İyi misin?